Arkadaşlar, Mondeo M K dört Tesla montajlarımız, multimedya montajlarımız devam ediyor. Bu arabamız liftback, görmüş olduğunuz gibi Adana'dan geldi.
Çok da keyifli yani.
Buna Tesla montajını yaptık, görmüş olduğunuz gibi.
Egeo vardı sıfır alakası yok.
Burada da iki bin on bir Station Wagon arabamız var.
Yani
Buna da, e, özel seri dokuz inç Android klima panelli multimedyasının montajını yaptık. O da bu şekilde.
özel adam bunu tercih eder. Piyasa sıradan adam
Müşterimize hayırlı olsun. CarPlay, AutoPlay hepsi mevcut arabamızda.
hızlı gidiyor. Sıradan
Bu cihazımız sekiz M yüz yirmi sekiz hafıza. Bu cihazımızdan elimizde zaten bir tane kaldı. Devamı da yok şu anda. Son seriyi de, e, saklıyoruz onu. Bu son montajımız da bu oldu. Bu arabaya çok güzel yakışan multimedyalardan biri. Konvers ekran bilgileri de geliyor ayrıyetten. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.